Osman Gazi'nin mirasını devralan Orhan Gazi, sadece bir hükümdar değil, bir devlet kurucusuydu. 1326'da Bursa'yı fethederek Osmanlı'nın ilk başkentini kurdu. Bu sadece bir zafer değil, yeni bir medeniyetin başlangıcıydı. İlk Osmanlı parasını bastırdı. Böylece ekonomik bağımsızlık sağlandı. Ayrıca ilk düzenli Osmanlı ordusunu kurarak disiplinli bir askeri yapı oluşturdu. Onun döneminde Osmanlı, fetihlerle büyürken bir yandan da kurumlaşmaya başladı. Kadılık, subaşılık gibi idari sistemler oluşturuldu, şehirler yapılandı. Orhan Gazi, savaş meydanlarında olduğu kadar adalet, yönetim ve şehirleşme konularında da iz bırakan bir liderdi. O, Osmanlı'yı beylikten bir devlete dönüştüren adamdı. Adı tarihe, mirası ise imparatorluğa dönüştü.